Cam boncuk yapımı için belli malzemelere ihtiyacımız var. Şelamaya ihtiyacımız var. Tüpe ihtiyacımız var. Oksijen makinesine ihtiyacımız var. Bir maşaya ihtiyacımız var. Çifte cımbıza ihtiyacımız var. Grafit kalıplara ihtiyacımız var. Grafit plakaya ihtiyacımız var. Kesmek için makasa ihtiyacımız var. Daha bunları arttırabiliriz ama başlangıç için bu malzemeler yeter. Örnek olarak bir tane içi boş boncuk göstermek istiyorum. Camımızın ucunu çevirerek eritiyoruz. Camın alt tarafı hiçbir şekilde ateşe girmiyor. Hemen yanına bir tane daha yapıyoruz. İkisini de ısıtıyoruz. Biraz sol taraftaki camın üzerine cam ekliyoruz. Biraz sağ taraftaki camın üzerine cam ekliyoruz. Bu sayede içini doldurmadan üstünü çatı gibi kapatarak içinde bir hava hapsediyoruz. Bu sırada deliklerini kapatıyoruz. İçinden hiçbir şekilde havanın kaçmaması gerekiyor çünkü. İlk başta çelik çubuğa değen kısımlarını ısıtıyoruz. Buradan hava çıkışları olabiliyor. Ondan sonra da ortasını ısıtıyoruz. Isınan hava şiştikçe içi boş boncuğumuz daha da büyümeye başlıyor. İçinde hava hapsettiğimiz yanlar olan bir boncuk elde ediyoruz. Sonrasında da mantar tozumuza koyuyoruz. Yavaş yavaş soğumasını sağlıyoruz.